Lan bir şey söyleyeyim lan.
Aha. Oğlum aynı yere atlayalım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Video çek.
Video, benim sesim şu an videoda kaydediliyor mu? Evet sayın arkadaşlar, şimdi üç kişi indi şeye, neresi burası?
Yersen koyayım bir tane daha.
İki silahımı da buldum.
Aa, Uzi aldım.
Diyememiş.
Uzi aldım ben de.
Böyle iki tane M dört yüz var. Silah olmayana verebilirim.
Vallahi alırım M dört.
Yanımdadır. iki X'de yanında fazla verebiliyor binada.
Neredesin?
Maskali de var burada.
Yukarı geliyorum.
Bıraktım. Al sana iki X'de.
Eyvallah.
Mermi vereyim mi?
Ha var var.
Al. Al. Attım, sonra aldım.
Eyvallah. Adam bizi tamamladı oğlum.
M yedi yüzü alayım.
Ramo ayrılma Ramo.
Bir de, bir de Ramazan beni beğenmiyor.
Gelmiyor mu? Niye?
Yok. Ben onun dediğini yapmıyormuşum.
En üst var.
Marked a location.
Vay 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 vay.
Orada bak.
Bir de çıkar kafayı. Bir de çıkar kafayı canım.
Adam nerede kanka?
Kanka büyük binada.
Şurada şurada. Biri de burada.
Watch out!
Adamı kaldırıyor.
Bir sen salak. Salak bir de.
Oğlum. Yukarısı aşağı.
Neredesin sen, bitti mi?
Dedi.
Yalan. O büyük bir yalan.
Birini baydım.
Bak şu kayda.
Marked a location.
Çıkar hadi kafayı.
Ama biri orada, biri yan binada.
Mezarcı biri de sağdaki binada. Aynen. İki kere düşürdüm ipneyi. Arkadaşı geldi vurdu beni.
Hmm. Şimdi onun amına koydum dur. O pis.
Marked a location.
Onu aldım. Aldım onu Ramo. Karşıdaki binayı. Ramazan şey alabilir misin?
Oradan rush yapmıyor. Beni öyle vurdu.
La bu binada da adam var ama.
Var var. Ramo adam seni öldürür öyle. Çatıda en tepede. Oraya çıkış yok.
Ya bu ne kadar salak çocuk ya.
En tepede. Aşağı mı atladı? Aşağı mı atladı?
Bitirdin mi onu Ramo?
Öteki yan binada belki. Oğlum seninki de ne internet ha.
Gel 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 gel. Bana ateş ediyor.
Ya bomba çeksenize ya.
Bak geri gel geri gel geri gel oraya gitme. Adam camdan ateş ediyor. Yukarı kaç. İndirdim birini indirdim indirdim. Arkadaşı inik.
Aşağı atlasan ikisini de merdivenden tersten alırsın.
Çıktı. Aynen.
Aynen bu kadar.
Tamam gel. Gel beni al. Ulan canım yokken adamı indirdim lan. Aslansın oğlum. Senin var ya. Seni seni.
Araba geldi. Ama ayak sesinizi duymadı.
Hiç ses yapma. Ses yapmadı ki zaten.
Durdu mu orada?
İbneye bak bir de canı yapmış.
Ama karşı pencereden yiyeceksin şimdi. Bu son öldürdükleriniz var ya, beni düşüren piçler bunlar.
Keşke etti.
Yan binadaki.
I love you. Gördün mü? Bot nasıl kapıyı açtı?
Şey diyorlar lan, bu botların ismi banya yiyenlerin ne oluyormuş falan diyorlar.
Al Allah.
Öyle diyorlar. Amına koyayım, o zaman hepsinin Arap olması lazım.
İbneler Aynen.
Değil mi?
Ramu da Arap.
Türkçe. Şey mi çeviriyorlar? Ama siz Arap mısınız? Ben de Kürt biliyorum. Bot mu geliyor?
Ramo Arap. Ramo aslını inkar ediyor.
Oğlum. Oğlum şerefsizlere o kadar küfür ettik. Ayıp olmasın diye sordum lan.
<laughs>
Ya dedim Arapsanız oğlum şey yapmayın.
Ramazan almış P doksan'a botlar vuruyor. Ömer nerede lan Ramo? Görünmüyor. Tabii. Ben hepsinin canını aldım. Ramazan gelsin artistik yapsın. Keşke Ömer burada olsaydı.
İyi oynadı oğlum. Adam iyi oynadı oğlum.
Dur biraz takılayım şuraya.
He, kötü oynamadı yani adam. İsim neydi senin biraderim?
Fatih.
Fatih. Sen şeyi falan mı değiştirdin? İki mi değiştirdin?
Ha ben gittim. Dedi hesabımı değiştirdim ya.
Ha Destory. Tamam işte oğlum. Oynadık birlikte.
Hesabımı ben değiştirdim. Şey çocuk vardı çok istiyordu. Ben de ona verdim.
Ha, bir boka yaramıyor ki zaten. Bende de var. Ne boka yarıyor?
Ne yükseltebiliyor ne şey yapabiliyor.
Ya iki... Oğlum ben de işte hani sevindim yani. Ama ben düşünsene oğlum.
Ama onu
Onlu vuruyorum klasik. Çat diye geldi amına koyayım.
drop var ama Ramo gel.
Adam yüz bin yüce harcadı. Çıkaramadı işte doh. Gitti yine bir daha para yükledi.
yüz bin U C. yüz bin U C kaç para yapıyor ya?
Ha. Valla sekiz bin yüz U C sekiz yüz lira düşün yani.
Of.
Ya.
Değmez ya. Para kazanamıyorsan değmez. Siktir et.
Ya yedi yüz yirmi liraya da var. Ya on bin yüce dokuz bin lira olsun.
Oğlum sen yayıncı değilsin ki.
Adam adam doksan bin lira veriyor. Buz diyarını çıkaracağım diye. seksen bin lira veriyor. Düşün yani.
Şu şu ha.
Sanki bana
O, o, o parayı bana versin, ben on tane hesap açarım. Onunda da ona çıkarmak için elinden geleni yaparım.
ya satılık hesap var ya.
Ha Ramazan adamlar burada.
beş bin liraya. Maskara yedinci seviye.
Watch out!
Ramo sen niye öyle kötü oynadın ya? Adam sağ, adam sağında
Öteki şey nerede kanka? Öbürü kamuflajlı öldü mü?
Marked a location.
düşürdü.
Öldürsene onu.
Ramo arkanda demesem ölüyordun ha.
Kamuflajı ben baydım oğlum. Ayak izi var. Oğlum kayanın dibine kamuflajı vardır ama. Ramazan ya buradaydı.
O evde değil, sağdaki evde Ramo.
Al Allah'ını seversen buradaydı ya.
Ha o evde. Sarı evde, sarı evde.
Adam burada iki kişi vardı. Birini düşürdüm. Tamam öyle desene salak, ben sabahtan beri öbürünü ben düşürdüm diyorum.
Oğlum bunun tek tekli hedefi var herhalde bunun tekli. Atladı.
Nereden sıkıyor ya?
Roman. Adam bot gibi lan. Ramo adam ağaç kakan gibi çıktı dışarı.
Asiktir adam vuramadım. En anı. Abi bitirdim onu.
Alana gidin, alana, alana, alana. on bir saniye. Şu drop'a bak. Drop'a lan, dibine gelmişken drop'a bak. Son adam zaten.
M K M K varsa bana söyle. Allah'ım var ya zaten bir kişi kalmış. Hadi gidelim siktir et M K'yı.
Aynen.
Hadi gidelim Ramo. Az siktir.
Anne o kaynıyor, dökülmesin ha.
Çok kötü vuracak. Yetişiriz.
Kapatmadım. İçersiniz diye kapatmadım.
Son tam can basıyordum he. Canım full.
Ya ben niye böyle salak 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 ölüyorum ben böyle ya.
Nerede öbür kamber pusucu? Aha. Gel canım gel. Neredesin sen? Ben dur şunu tavayla öldüreyim ha.
Taştı.
Hey Ramo seni ben.